Merhaba arkadaşlar, bugün mini games'teyiz. Hey arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Oyun başlamasını bekliyorum. Ben de toy olsam uyumasa mı? Ay hiç anlamıyorum sizin dediğinizi. Hey, bunlar da ne böyle? Ha? Ee, bunlar ne ya? Buradan ne alsam? Şunu alıyorum. Eyvah, paralıymış. yirmi dokuz Robux diyor herhalde. Hiç göremedim ki. Ee, biz nereye geldik böyle? Aa, kapıyı açtım. Vay, burası korkunç bir otele benziyor. Aa, hayalet. Aa, hayalet. Korkunç bura. Ha, şura şura. Beni bekleyin arkadaşlar. E, beni bekleyin. Hayalet. Orası mı? Açın. Açılmıyor ki, anahtar lazım bize. Kaçın hayaletler. Kaçamadık. Ne yapacağız şimdi, hangi oyun başlayacak? Hadi başla artık oyun. Sen de ne yazıyorsun? Aa, birisi aşık olmuş. Aa, biz neye bindik böyle? Aa, arkadaşlar yine başıma çok kötü şeyler gelecek bence. Aa, canım gitti. Bye bye. Aa, canım gidiyor. Bu trenden kurtulmam lazım. Aa, öldüm. Öldüm ya. Hey. Buralarda ne varmış bir gezelim. Hop. Oyun bitmesine saniyeler kalmış. Hop. Biz fırlatıcıya bindik. Aa! E arkadaşlar biz nereye fırladık böyle? Hop, düzelttim. Aşağıda lavlar var diye korktum arkadaşlar.
Hey, siz de ne yapıyorsunuz? Ya siz değişik değişik yazışıyorsunuz. Neden her şey benim başıma geliyor ya? Of. Neyse hadi oyun geldi. Ha? Aa! Ne oluyor öyle? Kaçın. Aa, deprem oluyor. Canlarımız gidecek yine. Kaçın. Kaçın. Aa, ben gelemedim. Ya, imdat. Ah, şurada merdiven var. Ah. Ee, ben gidemiyorum. Ha, burada kaldım ben. Ya arkadaşlar gidemiyorum. Hop. Aa, ne oluyor? Çabuk, çabuk. Yol aç, açın, çabuk. Kaçmamız lazım buradan. Çabuk, hayır. Ay şuraya çık. Aa! Aa! Bye bye. Kurtuldum. Arkadaşlar öldüm yine ya. Neyse kurtulmuştum en azından. Hey sen Roblox olsun saçıyorsun. Hop şuraya gidebilir miyim? Gidemem. Aa lava değdim ölmedim. Arkadaşlar ölümsüzmüş oyunmuş bu. Ha? E, herkes nereye gitti? Aa buradaymışsınız arkadaşlar. E neden biz üç kişiyiz? Ha şuraya çıkalım. Aa ben bunu biliyorum. Herkes birbirine. Herkes birbirlerine atacak. Gelmeyin, gelmeyin ya. Yok ben oraya da çıkmasam olur. Hey arkadaşlar siz kendinizin ne olduğunuzu sanıyorsunuz? Beni yenemezsiniz. Az önce kim beni tokmayla itmişti be? Ah. Lan ben sizinle yarışmayacağım. Aa ben. Aa şurada bir ev var. Şu eve gideyim ben. Yeter artık ya. Her yerden patlıyorum ya. Başıma çok kötü şeyler gelecek burada herhalde. Ama ben istemiyorum böyle şey. Gelme gelme. Gelme. Bak gelme.
Gelmeyin yanıma. Gelene kötü kötü şeyler yaparım topuğumla. Aa, oradan izleyeyim sadece. Aa, kaç kaç kaç. Kaç M Ç U kaç. Kötüleşme kaç. Ah, zaten gitti. Hah, oyun bitti, kazandık. Arkadaşlar şuradan emojiler gönderebiliyoruz gördüğünüz gibi emoji. Şuradan dört tane emoji var. Sıra sizde arkadaşlar. Hadi gelsin artık oyun. Ah, yapamadım. Aa, misketli oyun. Çekilin çekilin. Misketlere bayılırım, çekilin. Yarış başlasın hadi, misket yarışı. Oo! Ey, sizin yüzü, aa, sizin yüzünüzden öldüm ya. Hop hop hop. Ya gidemiyorum şuradan. Ah, gidemiyorum daha şuradan. Hop, şu kalenin içine bir giremedim ya sizin yüzünüzden. Ya nasıl giremiyorum ben ya? Ben herhalde kötü oynuyorum arkadaşlar. Ben burada beklesem de olur ha. Sonunda geçtim. Ama şimdi buradan düştüm. Benim misket hızlı gidiyor. Yok, ben burada duracağım. Hop. Hop. Hadi görüşürüz. Ha, zaten az saniye kalmış. Aa, iki, bir, sıfır. Heh. Arkadaşlar ya. Hadi oyun gelsin artık, hadi hadi. İki saattir. İki saattir bir oyun gelmedi. Aa, böyle bir oyun geliyor. Aa, savaş oyunu olmasın ne olur, savaş oyunu olmasın, kaybetmeyelim yeter artık ya. Kaybedeceğiz kesin ya. Hadi artık ya. Kesin herkes birbirlerini parçalayacak, öldürecek. Evet, tahmin olarak öyle sanırım. Hayır, sağ ol, ben sizle yarışmayacağım. Neyse ki mavi grup oldum. Biliyordum mavi grup olacağımı. Aa, gerçekten savaş bu. Herkes birbirlerine atıyor. Çabuk. Çabuk, onları ateş edelim. Onları mahvedelim. Çabuk. Mahvoluyorlar, mahvoluyorlar. Çabuk. Aa, kesin kaybedeceğiz biz ya. Ya kırmızı takım daha iyi değil mi? Ya ben atamıyorum ya. Hey arkadaşlar, birlikte hmm, oynayalım hadi. Yok, ben atmayacağım, sağ ol. Çabuk. Ya siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Onlar bizi atıyor. Durmadan atıyorlar. Hadi atın. Aa, kaybedeceğiz biz. Aa, kaybettik işte ya. Of. Söylemiştim ben. Neyse.
I just do it like.
Burada ne var? Var, çok güzel bir yere benziyor. Hadi oturalım şurada bir yemek yiyelim. Ay yine bir savaş oyunu. <laughs> Arkadaşlar zaten hava da karardı ya. Of. Akşam oluyor arkadaşlar. Gece oluyor. Neyse. Hadi oynayalım. Neyse hadi. Videom bu kadardı. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Hop.